Herkese merhabalar. Yılın ilk videosunu 2018 favorileri olarak çekmek istedim. Bu sene 2018 favorileri için kitap seçerken şunu fark ettim. Eskiden böyle bir favorilerle ilgili bir video çekmek istediğimde çok fazla kitap oluyordu. Onu da koyayım, bunu da koyayım istiyordum. Fark ettim ki artık giderek daha seçici, daha zor beğenen bir okur haline gelmişim. Bu yüzden de favoriler videosunda kitap sayısı çok da fazla olmadı. Mümkün olduğunca kendi açımdan gerçekten de bu benim favorim, çok beğendiğim, herkese önermek istediğim kitap dediklerimi eleyerek bir araya getirmeye çalıştım. Umarım herkes için, hepimiz için çok güzel bir yıl olur. Her sene bu dileklerle başlıyoruz. Sonra artık bitsin bu sene demeye başlıyoruz sene sonu geldiğinde. Umarım 2019 farklı olur. Bu sefer gerçekten çok güzel bir sene geçirdik diyebiliriz. İyi seyirler herkese. 2018 favorilerinin başlangıcını büyük yazar Proust'un büyük romanı Kayıp Zamanın İzinde ile yapmak istedim. Bu bir nehir roman. Ben bu nehir romanın ilk bölümü, aslında ilk romanı olan Swann'ların tarafını okudum. Gerçekten muazzam bir anlatım gücü ve herkese nasip olmayacak bir yazarlık yeteneği söz konusu. En kısa zamanda yavaş yavaş diğer romanlarını, diğer bölümlerini de okuyarak tamamlamak istiyorum. Yalnız bendeki Yapı Kredi'nin Delta serisi, bunun dışında bir cilt daha var. Bu şekilde okumak biraz zor oluyor. Puntolar çok küçük, kitap ağır, küçük boyutlu olmasına rağmen kontrollü çevirmesi, evirmesi zor oluyor. Sayfa yapısı dayanıklı olmakla beraber ince. Yani çok okur dostu bir tasarım olduğunu düşünmüyorum bu Delta serisi versiyonunun. O yüzden tek tek satılıyor kitaplar. Aynı zamanda o şekilde almanızı önerebilirim size. Eğer ki hani okumayı düşünüyorsanız. 2018'in bir diğer muazzam romanı Gazap Üzümleri'ydi. Bence dünya yazın tarihinde ortaya koyulmuş en güzel işçi sınıfı, sınıf mücadelesi romanlarından biri. Muhakkak okumanızı öneriyorum. Aileyle beraber Amerikan emperyalizminin, kapitalizminin tüm detaylarını bir yandan öğreniyorsunuz. Bir yandan hikayenin içerisinde sürükleniyorsunuz ve kesinlikle sonuna geldiğinizde sizi bütünüyle mutlu etmiş bir roman okumuş oluyorsunuz. Çok çok iyiydi. Calvino'nun Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu romanı, hikaye içinde hikaye, kurgu içinde kurgu tekniğini sanıyorum ki en başarılı kullanmış olan yazarlardan biri olan Calvino'nun bu türdeki en başarılı eserlerinden bir tanesi. Çok güzel, birazcık oyunlu ve zor okunan bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Fakat eğer ki zaman ve sabır ayırabilirseniz çok keyif alacağınızı da yine söylemek isterim. Jaguar kitaptan çıkan Mektupların Romanı adından da anlaşılabileceği üzere mektup tekniğiyle oluşturulmuş iki kişinin birbirine karşılıklı yazdığı mektuplardan oluşuyor. Mektupların güzelliğinin yanında yazım tekniğindeki ustalıkla da gerçekten beni büyülemişti. Mihail Şişkin Bizde çok tanınan bir yazar değil sanıyorum ki ben bunun dışında bir kitabını okumadım ama çevrildiyse bana önerirseniz de muhakkak okumak isterim. Ve tabii ki bu listeye girmesi kaçınılmaz olan canım Celine'in Taksitle Ölümü. İlk gecenin sonuna yolculukla tanıdığım, çok büyük bir hayranlık beslemeye başladığım Celine'in Taksitle Ölümü de bu sene Yapı Kredi Yayınları tarafından çevrildi. Edebiyatımıza kazandırıldı. Ben de okuduğum için çok mutlu olmuştum. Çok zor bir kitap. Celine gerçekten tırnak içinde söylüyorum edepsiz bir yazar. Hazmedilmesi, kabul edilmesi zor bir yazar. Sert bir yazar fakat çok iyi bir yazar. Eğer hiç okumadıysanız önce Gecenin Sonuna Yolculuğu, sonra da Taksitle Ölümü okumanızı öneriyorum. Sırada yakın zamanda okuduğum ve sizinle yorumunu henüz paylaşma fırsatı bulamadığım Duygusal Eğitim var. Muazzam bir 1860'lar Fransa panoraması, muazzam bir toplumsal roman var ortada. Şimdi ama şunu da söylemek isterim ki Flaubert'in özellikle bu romanla ilgili yazım süreci boyunca duyduğu bir dönem romanı oluşturmama ya da bir belgesel ortaya koymama endişesi ve bununla ilgili gayreti çok önemli. Kitabın ön sözünde, son sözünde kitapla ilgili yazılmış bazı pasajlarda, metinlerde bunu çokça görüyoruz. Dolayısıyla karakterlere, karakterlerin aslında hikayesine yoğunlaşmamızı çok istemiş yazar romanı boyunca. Bence ortaya o anlamda gerçekten başarılı bir iş çıkmış olmakla beraber bu romanın dönem panoraması, toplum panoraması, siyasi romanla ilgili olan taraflarını bir kenara atamayacağımız kadar onlar da bence kendini hissettiriyor hikaye boyunca. Daha sonra detaylı ayrı bir videoda konuşmak istediğim bir roman. O yüzden şu anda çok daha fazla detayına girmek istemiyorum. Bu da yine dediğim gibi favorilerime giren ve çok sevdiğim, çok özenle yazıldığını düşündüğüm önemli bir roman. Çağdaş Latin Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden biri Valeria Luiselli'nin Kalabalıkta Yüzler romanı Siren Yayınları tarafından aslında geçtiğimiz senelerde çevrilmişti. Ben kitabı bu sene okuduğum için benim 2018 favorilerimin bir parçası oldu. Zaten bu videonun amacı 2018'de basılan, yayınlanan romanlar arasından favoriler seçmek değil, benim 2018 yılı boyunca okuduğum romanlardan en sevdiklerimi kendimce paylaşmak sizinle. Bu da onlardan biriydi işte. Çok yetenekli bir yazarla yine karşı karşıyayız. Hayalle gerçeğin kurmaca içinde kurmaca tekniklerinin çok başarılı bir şekilde uygulandığını görüyoruz. Zaten bu metinler arası ilişki ve kurmaca içerisinde kurmaca özellikle son dönem edebiyatında çok fazla etkili. Edebiyatın genel akımı o yönde ilerliyor. Her dönemin bir edebiyat ruhu da oluyor bence. Bu dönemde biz biraz buna rastlıyoruz. İyi örnekleri olduğu kadar kötü örnekleri de var elbette. Fakat iyi örneklerine rastladığımızda bence tadından yenmiyor. Sıradaki kitabımız Küba Sürgün Edebiyatı'ndan Felaketzedeler Evi. Bu da Jaguar kitaptan çıkmış. Çok önemli romanlardan bir tanesi. Kesinlikle kötümserliğin, kötücülüğün Bu kadar etkili bir şekilde vücut bulduğu başka bir kitap okumuş muydum bilmiyorum. Okumadığımı düşünüyorum. Çok etkileyiciydi fakat rahatsız ediciydi. İçerisindeki rahatsız edici unsur çok net bir pornografi, çok net bir kan şiddet, çok net bir ırkçılık olmasından değil. Bunların aslında hepsinin insanla beraber bir şekilde yoğrulup ortaya konduğunu size bütünsel olarak çok iyi hissettirmesinden kaynaklanıyor. Bütünsel olarak çok başarılıydı, bütünsel olarak çok rahatsız ediciydi ama ben çok beğendim. Geldik Aragon'un Paris Köylüsü'ne. Paris Köylüsü yazıldıktan tam 91 yıl sonra dilimize çevrilebilmiş. Okuduğum en zorlu ve en etkileyici metinlerden biriydi. İçinde bulunduğumuz koşma, acele etme çağına <laughs> bence tam böyle bir karşı duruş gibi bir metin. Çünkü acele ederek okuyamayacağınız, elinize alıp su gibi devam edemeyeceğiniz, gerekirse günde bir cümle okuyup alıp yerine koymanız gereken, sizi zorlayacak, yavaşlamaya mecbur bırakacak ve sonunda hem hayatla hem de edebiyatla ilgili eminim ki size çok şey öğretebilecek bir metin. Bunu da herkese öneremem ama okumak için gereken sabrı gösterebilecek herkese önermek isterim. Videomuzun son kitabı İmre Kertez'in Kadersizliği. Kadersizlik bir İkinci Dünya Savaşı ve Nazi Almanyası romanı. Bu türde yazılmış çok fazla roman var. Ben de oldukça fazla bu türde yine yazılmış roman okuduğum için aslında artık birazcık kaçmaya başladığım bir tür oldu. Fakat bazı romanlar var. Onlar hakikaten aynı şey 1000 kere yazılmış da olsa aralarından sıyrılıp özel bir konuma kendilerini koyabiliyorlar. Kadersizlik kesinlikle öyle bir kitaptı. Sanki günlük bir rutini anlatıyormuşçasına onca acıyı anlatıp asla edebiyata boğmadan size muazzam bir roman sunuyor. Bambaşka bir yetenek yine İmre Kertez. Diğer kitaplarını, başka romanlarını okumadım ama Kadersizliği okudum, çok beğendim ve yine muhakkak tavsiye etmek isterim. Zaman ayırıp izleyen herkese çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, kendinize dikkat edin.